Şimdi böyle bir tartışmaya girdiğimiz zaman genellikle aldığımız itiraz şu oluyor. Ya ne var onda? Kötü bir şey mi yapılıyor? Ya tamam, kötü bir şey yapılmıyor. Doğum günü kutluyorsunuz, sıradan birisinin doğum gününü de kutlamıyorsunuz. İnsanların ve peygamberlerin en yücesi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğum gününü kutluyorsunuz. İlk bakışta e, sakıncalı bir şey yok gibi görünüyor. Ama aklımızdan şunu hiçbir zaman çıkarmamamız gerekiyor ki dünyada ne kadar güzel şey varsa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bize zaten bizzat gösterilmiştir, öğretilmiştir.
Hı hı.
Ne kadar kötü bir şey varsa ondan da bizi zaten Yüce Efendimiz men etmiştir.
Evet.
Yani dolayısıyla onun güzel görüp de yani yapmadığını biz mi gördük, daha güzelini gördük de yapmaya çalışıyoruz? Yani kısacası böyle bir günde işte Müslümanların çoğu bir araya geliyor. İşte Peygamber Efendimizin doğum gününü kutluyorlar. Yani bir nevi o geceyi, yani ibadetler yapılıyor, mevlütler okunuyor. Dediğimiz gibi ilk bakışta belki sakıncalı olmasa, e, sakıncalı görünmese bile yani böyle bir ibadetleri bir güne e, indirsiyorlar. Yani bu bir güne bir, bir has bir şey olmuş oluyor. Halbuki yani senenin birçok günü varken biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ona karşı olan sevgimizi farklı bir şekilde dile getirmemiz, farklı bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Nasıl olur o? Onun uygulamasıyla, onun sünnetine uymak, uymakla olur ve böyle gerçekleştirmek gerekiyor.